Şöyle de bir geliyorum ki zannedersiniz ki kırmızı halıda yürüyorum. <laughs> Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin şefkati, merhameti üzerinize olsun. Size Rabbimin ya selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim ama dikkatinizi önemli bir noktaya çekmek için geliyorum. Önce bir kahvemizi yapalım çünkü ben de şu anda dışarıdan geliyorum. Her zamanki gibi, yani ben gece uyuyup gündüz gezenlerdenim. Evet. Çünkü normalde bu biliyorsunuz. Değerli takipçilerim, hala bir annenin çocukları için olan durumu tartışılırken ben dikkatinizi apayrı bir noktaya çekmek istiyorum. Her şeyden önce Sevilay Hanım'la Ümit Bey bir şey yayınladılar. Yayınladıkları da şuydu. Annenin, biyolojik annenin erkek arkadaşının Ümit Bey'le diyalogları yazılıydı o gösterdikleri kağıtlarda. Şimdi değerli takipçilerim, kız çocukları, hani bu tabii ki cahil cühelalar hep konuşuyorlar da kız çocukları çok önemli bir şey. Yani erkek çocukları da tabii çok korunması gereken çocuklar. Çünkü erkek çocukları da tecavüze uğruyor. Erkek çocukları da tacize uğruyor. Sonra cinsi sapkınlığa geçiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü artık kendileri de başka türlü hisler hissetmeye başlıyorlar. Ama kız çocuklarına gelirsek eğer, kız çocukları çok önemli bakın. Neden önemli? Çünkü onların tacize uğraması en az diğer erkek çocukları kadar ve daha fazlasıyla önemli. Yani kız çocukları, anneler evlendiği zaman yeni evlerine, yaşlar hiç önemli değil bakın. Olgun yaşta da bir anne evlenebilir, olgun bir beyle de evlenebilir, genç bir beyle de evlenebilir. Yaş önemli değil. Tabii ki bunları şimdi öyle insanlar var, ben bunu tenzih ediyorum. Bakın herkes için söylemiyorum. Ama normalde bir annenin evlenirken çocukları varsa, özellikle çocukları varsa, bakın burada hadi kız erkek diye ayırmayayım, çok dikkat etmeleri gerekir. Ama tabii ki şimdi erkek çocuğu olanların şu avantajı var. Çünkü erkekler genelde kadınlara meyilli oldukları için, kızlara meyilli oldukları için kız çocukları daha tehlike arz ediyor. Erkekler değil. Şimdi Bu çiftin kız çocukları babada şu anda gayet güzel. Herhangi bir şekilde bir şey olmadan gayet güzel okullarına gidiyorlar, yaşıyorlar, güzel şekilde yaşıyorlar. Burada hiçbir tehlike yok bakın. Ama o anneye giderse, şimdi bir insan, bir erkek arkadaş hanım arkadaşının çocuklarıyla ne üstüne vazifedir. Bakın evlenmemişler, dikkatinizi çekiyorum. Yani evlenmemişler. Evlendikten sonra da erkek çok karışmaz. Çünkü erkek çocuk bakmaz, erkek ev işi yapmaz, erkek dışarı işindedir. Yine karışmaz. Kadın olduğu zaman tabii ki karışır. Çünkü çocuklara baktığı için karışır. Ev işlerini yaptığı için karışır. Şimdi gelelim bu hanıma. Bu hanımın erkek arkadaşı daha hiçbir resmiyet yokken, bakın resmiyetten sonra da karışamaz. Kız çocuğu karşıdakiler. Kız çocuklarıyla ilgili kalkıyor babayla muhatap oluyor. Çocukların babasıyla muhatap oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu yönde size hiç dikkatinizi çeken oldu mu? Hiçbir vasfı olmayan adam şimdiden tahakküm kurmuş. Her şeyden evvel, her şeyden evvel şuna da saygısı yok. Çocukları da bir kenara koyalım. Kendi hanım arkadaşına da saygısı yok. Ben varken sen niye efendim o kadınla, yani Gizem Hanım'la irtibat kuramazsın? Allah Allah, niye? Onlar birbirlerine irtibat kursalar seni ne ilgilendiriyor ki? Sen hiçbir şey değilsin ki. Hiçbir şey değilsin. Dış kapının dış mandalı. Yani sana mı soracak millet kimle diyaloğunu kuracak? Ya hadi diyelim ki kıskandı kadını da efendim eski kocasının onunla irtibat kurmasını istemedi. Tamam, ona da evet diyelim. Ama sen kız çocuklarıyla ilgili herhangi bir şeye sahip değilsin ki. Ne kanunen ne kanunsuz. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir adam bu kadından evlense, evde de iki tane kız çocuğu olsa, şu anda filmi seyredin. Düşünebiliyor musunuz? Bir kere, bir kere çocuklar yalnız bırakılır mı? Bu adam için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. Kız çocukları eve yeni gelen bir adamla yalnız bırakılır mı? Koca statüsünde olsa bile. Bırakılır mı, bırakılmaz mı? Size açıyorum bu konuyu. Ben olsam bırakmam. Ha diyeceksiniz ki eğer ki güvenmiyorsan neden evlenirsin evlen? Bunun güvenle falan ilgisi yok değerli takipçilerim.
Güvenle ilgisi yok. Tabii ki üvey olarak gelip de çok iyi babalık yapan var, çok iyi annelik yapan var ama bir sürü de şeylere şahit oluyoruz. Zaman da çok değişti. İnsanlar da çok değişti. Artık herkese güven çok zor. Çok zor. Şimdi bu kızların başına bir şey gelse, varsayımdan konuşuyoruz biz. Gelecek demiyoruz. Gitti annelerine. O adamı da unutun ya. Herhangi bir adam evde diyelim. Değil mi? Bu çocukların, kızların başına bir şey gelse, bu kerkenez YouTuber'lar o zaman hepsi silinir bakın. Hiçbiri ortada kalmaz ha. Hani şimdi mangalda kül bırakmıyorlar ya. O zaman hiçbirini bulamazsınız. Hepsi arazi spor. Değil mi? Nasıl olsa kendi çocukları değil. Bir, iki diyecekler ki biz öyle savunduk, inandık, yaptık. Biz ne bilelim? Sorumlusu sizsiniz diyecekler. Ne olacak o zaman? O kız çocuklarının hesabını kim verecek? Kim verecek? Değerli takipçilerim, öyle bir devirde yaşıyoruz ki biz. Narin cinayetini falan biliyorsunuz değil mi? Tecavüze uğrayan küçücük yörük kızını hatırlıyorsunuz değil mi? Hep bunlar aile içinde olmadı mı? Kendi aile içinde bile bu kadar korkunç şeyler yaşanırken başkasının çocuklarının için bu kadar öne atılmak doğru mudur sizce? Bu aileye kalmamış mıdır? Ver, göster, gönder, ne olacak aynı mahallede? Başına bir şey geldiği zaman sen nereye gideceksin o zaman hanımefendi? Ortadan silineceksin. Kanun kimi tanıyacak? Hadi verdiler, gönderdiler kanunsuz. Kanun kimi tanıyacak? Ha? Üstüne yapan YouTuber'ı tanıyor. Arayacak, soracak. Sen sebep oldun diyecek. Hani böyle üf. Ay gerçekten. Onu mu arayacak kanun? Yoksa ebeveynleri mi arayacak? Yoksa anne babayı mı arayacak? Kimi arayacak? Değerli takipçilerim, gerçekten bakın YouTube hakkında bir şeyler yapılabilir. YouTube'la ilgili vloglar çekilebilir. İnsanların YouTube'da nasıl sömürüldükleri hakkında çekilebilir. Başka şeyler hakkında çekilebilir de insanların mahkemesi, insanların çocuk davası işte burada işlenmez. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Yani hiçbir çocuğun davası hiçbir YouTuber'ı ilgilendirmez. Anneymiş efendim. Kanun çünkü anneyi bilmiyor. Kanun çünkü annenin ne olduğunu bilmiyor. Anneliğin ne olduğunu bilmiyor. Ya siz bir kere kanun her türlü şeyi araştırıyor. Anne vermiş zamanında, şimdi istiyor. Alabilir mi? Psikolojisi yeter mi? Maddiyatı yeter mi? Çocuk kimin ellerinde kalacak? Çocuklar nasıl bakılacak? Çocuklar kız çocuğu olduğu için daha çok babaya düşüyor kanunda 7 yaşından sonra. Bunları da söyledik. Çocukların bir de isteği ve arzusu var. Hayır. Esas problem ne biliyor musunuz? Esas problem bunların çıkarları. Para daha nasıl YouTube'dan kazanırım, nasıl sansasyon yaratırım? Kendi anasına babasına bakmayanlar burada geçmişler başka YouTuber'ın hakkını arıyor, başka çocukları hakkını arıyor, mahkemelerin hakkını arıyor ama kendine hayırı yok. Kendi ailesine hayırı olmamış, düşünün yani. He? Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor bu? Ya siz kendi çocuklarınıza baksanıza, kendi çocuklarınızla ilgilensenize, kendi torunlarınızla ilgilensenize, çocuk davası kadar büyük bir dava, sorumluluk arz eden bir dava daha olabilir mi? İşte yayınladılar gelen WhatsApp'tan mesajları bu insanlar. Ben de sizin gibi buradan gördüm. Değerli takipçilerim, ben size ne diyorsam sözümü senet olarak kabul edin. Ben buradan gördüm diyorsam inanın buradan görmüşümdür. Şimdi bu insanlar son derece sorumsuz insanlar. Sorumlu insan başkasının çocuk işine karışmaz bakın. Başkasının evlilik işine, çocuk işine asla karışmaz. Çocuk apayrı bir şeydir ama şimdi herkesle çocuk mefhumu aynı değildir bakın. Anlatabiliyor muyum? Kimisi yani çocuk hani doğdu tamam böyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa Avrupa'da ve Amerika'da, şimdi Türkiye'de de bir kısmı var ama esas ben Amerika'yı bahsedeyim çünkü Avrupa'dan daha çok Amerika'ya hakimim. Amerika'da bir çocuk telefon ederse polise.
Ne olur biliyor musunuz? Polis anında gelir, çocuğu alır. Siz o çocuğu geri alabilmeniz için korkuttunuz mu onu bir kere? Hemen sorarlar size. Korkuttular mı sizi? Şiddet, taciz. Zaten anında çocuğu alıyorlar. Ondan sonra soruşturma başlanılıyor. Ondan sonra çocuklar muayene oluyor. Ondan sonra odur budur falan derken o çocuğu sizin geri alabilmeniz için artık o kadar fırın ekmek yemeniz lazım ki o çocuğu geri alabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Öyle çocuk davası bu kadar kolay bir dava değil yurt dışlarında. Bu arada kahvemizi yaptık değerli takipçilerim. Hepinize afiyet olsun. Günün en güzel saati benim tek kötü alışkanlığım. Evet. Arada sırada söylemiştim size nadir sigara içiyordum diye. Keyif sigarası. Onu da içmiyorum. Onu da bıraktım. Çünkü daha önce de söylemiştim size, çok yemek yediğim için boğazıma düşkünüm. Ondan dolayı biraz en azından zararlı bir şeyi keseyim dedim. Onun için sigarayı tamamıyla bıraktım. Şu anda en kötü alışkanlığım, artık bu kadar da zevkim olsun değil mi değerli takipçilerim? Yani insan ot gibi de yaşayamaz yani. Bir de kahvemle çayım kalsın bari. Ramazan'ı düşünürüz. <laughs> Evet değerli takipçilerim. Şimdi bu çocuk davasını artık bu çocuklarla ilgili olan hiçbir şeyleri izlemeyin bakın. Ta ki anneleri babaları yayın yapana kadar. Çünkü gerçekten bunlar çocuklarına zaten önem veren tipler olamaz bakın. Çünkü çocuğuna önem veren insan, çocuğun ne kadar kıymetli bir varlık olduğunu bilen bir insan. Hani böyle tamam işte böyle Allah'tan geldi ben doğurdum da işte bu çok normal de herkes doğuruyor gibi düşünen ayrı bir şey. Bir de çocuğun ne kadar önemli bir varlık, nasıl bir Rabbimden emanet olduğunu bilmeyen insanlar ne olacak ya al çocuğu göndersen diyecek tipteki insanlar işte.
Ondan dolayı lütfen bu çocuk davasında hiç kimse ve hiç kimse sorumluluk altına girmesin. Hiç kimse Rabbimin vebalini üzerine almasın. Şimdi onlara bu masal geliyor. Ben Rabbimden bahsediyorum ya. Onlar ne ölmeyi, ne öteki tarafta hesap vermeyi, ne cenneti cehennemi, ne Rabbimin meleklerini, ne Rabbimin kurallarını, ne Rabbimin çizgilerini bilmedikleri için onlara benim anlattıklarım her zaman masal geliyor. Değerli takipçilerim, her şeyde olduğu gibi bu çocuk davasını da o kadar basite indirdiler ki. Çünkü sadece konuşmak olsun. Sadece ve sadece konuşmak olsun, bakın başka bir iş yapmıyorlar bunlar. Bunların konuşmaktan bir mevzuyu bulayım, birine sarayım, birine küfür edeyim. Çünkü bakın küfürden hoşlanan insanlar var. Küfürden hoşlanan insanlar var. Anlatabiliyor muyum? Birini yatakta izlemekten hoşlanan insanlar var. Boşuna mı yataktan çekimler yapılıyor zannediyorsunuz? Ne fantaziler var millette. Onun için bu çocuk davasında en önemli merci önce tabii ki Yüce Rabbim, sonra baba. Çünkü anne yalnız bir kadın. Bugüne kadar çocuklarını almamış, çocuklarını bırakmış, şimdi velayete sarılmış ve o zaman baştan pazarlık yapılmayacaktı. Baştan ben arabayı alırım, çocukları sana veririm yapılmayacaktı. Sen hem arabayı alacaksın, onun arabası var, güzel mi güzel almayacaksın, değil mi? Hadi onları geçtik, onlar maddi yönler hiç önemli değil. İki tane yavrunun yanında bir arabanın lafı bile olmaz. Ama bir annenin hayatında bir adam var ki tehdit ediyor. Bir adam var ki sınırını bilmiyor. Çocukların onunla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yok bakın. Hiçbir ilgisi yok. Onun için çok çok dikkat edilmeli ve bu konuda hiç kimse ve hiç kimse Zaten bir şey söyleyeyim mi ben? Gerçekten ben bu YouTube paralarının artık düzgün para olduğuna inanmıyorum. Millet çok açmış ya. Gerçekten bakın. O kadar açlarmış ki her türlü günahı, her türlü ayıbı, her türlü terbiyesizliği, her türlü sömürüyü yapabiliyorlar. Ne kadar açlarmış. Anlatabiliyor muyum? Oysa ne mahzun, ne şerefli fakir insanlar var kenarda. Ne YouTube'a bakıyor, ne bir şey bakıyor. Ne YouTube açmayı deniyor, ne bir şey deniyor. Ama bunlar var ya, bunlar sadece ve sadece onlar için çocuk gitmiş, tacize uğramış, çocuk gitmiş, şiddete uğramış, çocuk gitmiş, başına ne geleceği belli değil. Düşünmüyorlar. Neden? Anne, anne, anne. Ne annesiniz? Kendi çocuklarınıza annelik yapın ya. Ay siz yaptınız çocuklarınıza annelik, başkalarının annelik kaldı. Hep bir anne sömürüsü. Anne. Ne annesi ya? Anne çocuğunu parçalıyor da gidiyor polise çocuğum kayıp diyor. Ne annesi? Annem anne yok artık. İyi veya kötü var. Bu kadar basit. Bakın değerli takipçilerim, bunu inanarak söylüyorum sizlere. Gerçekten bakın öyle bir devre geldik. Öyle korkunç bir devirdeyiz. Öyle bir anlaşılmaz bir devirdeyiz. Kimsenin kimseye güvenemeyeceği, kimsenin kimseye inanamayacağı, kimsenin kimseye bir şeyini emanet edemeyeceği bir devreye girdik. Bir de baba yani bakın baba ataerkil ailede baba çok önemlidir. Baba böyle mesajlar alacak, kızları gönderecek, kız çocuklarını gönderecek. Düşünebiliyor musunuz bunu? Gönderin kendi kızlarınızı. Gönderin kendi kızlarınızı. Herkese beddua ediyorsunuz başınıza gelsin, başınıza gelsin diye. Ama ben size beddua etmiyorum, başınıza gelmesin. Anlatabiliyor muyum? Başınıza gelmesin. Çünkü hiçbir kız çocuğunun veya hiçbir kadının başına kötü bir şey gelmesini asla ve asla istemem. Onun için ben size beddua etmiyorum. Değerli takipçilerim, aile çok önemli bir şey. Özellikle parçalanmış ailelerde anne baba ayrı olduğu zaman çocuklar zaten bir yıkıma uğruyorlar. Ondan sonra kanun da bunu bildiği için çok dikkatli adımlar atıyor. Ama bu terbiyesiz çıkarcı YouTube paracıları için her şeyi kullanmak mübah olduğu için kalkıyorlar 7/24 Anlatabiliyor muyum? Bunu savunuyorlar burada. Ve adına da anneyi korumak geliyor. Anne ağlıyormuş. Anne bir... Bırakın ya. Zaten sümüklü anne kendini koruyamaz. Çocuğunu hiç koruyamaz. Ben öyle bilirim. Anne dediğim böyle taş gibi olacak. Taş. Nedir öyle? Anne dediğin taş gibi olacak. Sen bu kadar ağlak olursan çocuğunu nasıl koruyacaksın ya? Allah Allah. Gerçekten öyle. Bakın ben bunları inanarak, birine karşı geldiğim için, karşı olduğum için değil. Diyorum ya, hiçbir kadın zarar görmesin. Bunlara inanarak söylüyorum. Ama tabii ki bu demek değil ki şimdi doğru bir şeyin de saptırılması. Anlatabiliyor muyum? Bir anne YouTube'dan yayın yapar mı ya çocukları için? YouTube yeri midir bunun? Yani şimdi bu YouTube yeri midir? Bırakın Allah aşkınıza ya. Bırakın. Değerli takipçilerim, lütfen bu çocukların, hepimiz bu çocukların annelik kullanılıyor biliyoruz ama bu çocukların günahına hiçbirimiz girmeyelim. Çocuklar ileride başlarına başka bir adamlar, başka insanlar tarafından bir şey gelirse bunun altından hiçbirimiz kalkamayız. Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin şefkati, merhameti, iyiliği üzerlerinize olsun. Ben bu çocuk konusunu bugün de bu taraftan bakmak istedim ve sizlerin huzuruna geldim. Sizlerin önünde her zamanki gibi saygıyla eğiliyorum. Yurt içindeki ve yurt dışındaki tüm takipçilerim, Rabbimin önünde ne istekleri, dilekleri varsa Rabbim inşallah ol desin. Sizleri çok seviyorum ve Yüce Rabbime emanet ediyorum.